Sena Süllü, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Sayın seyirciler, piyasadaki son duruma da baktık. İşin sırrında şimdi iklimlendirme sektörünü konuşacağız. Stüdyo konuğumuz olacak. Az sonra devam edeceğiz. Sayın seyirciler, havalar ısınıyor. Yaz ayları yaklaşırken klimalar da yeniden gündeme geliyor. Şimdi iklimlendirme sektörünü Alarko Carrier Genel Müdürü Önder Şahin'le konuşacağız. Sayın Şahin, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi ısıtma, soğutma, havalandırma yani iklimlendirme sektöründen bahsediyoruz. Özellikle son dönemde sektör hızlı bir gelişim kaydetti ve dikkatleri de üzerine çekti. İlk çeyreği de geride bıraktık. Dilerseniz bir genel değerlendirmeyle başlayalım. Sektörün büyüklüğü ne durumdadır? İlk çeyrek nasıl geçti?
Sektörün büyüklüğü son 2 yıl öncesine kadar 2 milyar dolara ulaşmıştı. Aslında sektör derken segmentlerden bahsetmek lazım. Az önce sizin de söylediğiniz gibi ısıtma tarafı, serinletme tarafı, soğutma tarafı, sonra bunların montajcıları, tasarımcıları, oldukça iç içe geçen bir sektörler dizisi. Ama cihaz tarafında sektör aşağı yukarı 2 milyar doları bulmuştu. Bunun aşağı yukarı 1.2 milyar doları serinletme tarafında, 800-900 milyon doları da ısıtma tarafındaydı. Şimdi geçen yıl ve ondan önceki yıl sektör ufak ufak daralmalar gösterdi. Ve bizim tahminlerimize göre 2014 yılında bu 2 milyar doların altına indi. Özellikle serinletme tarafında ciddi daralmalar oldu. Bu tabii Türkiye'nin büyümesiyle, efendim büyümeyi frenlemek için hükümetin uyguladığı, cari açığı durdurmak için uyguladığı tedbirlerle, taksit sayısının sınırlandırılmasıyla, binalarda enerji performansı nedeniyle yüksek performanslı cihazlardan öbürlerinin satılamaması nedeniyle oldu. Zannediyorum bu trend ilk çeyrekte de devam etti. Yani 2012'deki, 2011'deki rakamların sektör olarak henüz altındayız. Ama bunun tabii biraz da seçime kadar böyle bir beklentili olacağını tahmin ediyoruz. Siz ekonomi programları yapıyorsunuz. Tüketici güven endeksini görüyorsunuz. Tüketici güven endeksinin aşağılarda seyretmesi insanların birazcık, nasıl söyleyelim, para harcamada daha dikkatli olduklarının göstergesidir. Dolayısıyla birinci çeyrekte kurumsal satışlar nedeniyle sektör geçen senekine yakın bir seyir gösterdi. Ama 2 yıl önceki durumunu yakalayabildiğini sanmıyorum.
Peki şimdi özellikle serinletme tarafına geleceğiz. Çünkü yaz ayları da yaklaşıyor ama dilerseniz küresel ölçekte de bir pazara bakalım. Küresel ölçekte de yoğun bir rekabet var. Türkiye'nin aslında Avrupa'da ilk üçte yer aldığını da biliyoruz üretim açısından. Avrupa ile özellikle dünya ile kıyaslayacak olursak sektörün büyüklüğünü o açıdan nasıl yorumlayabilirsiniz?
Türkiye'nin Avrupa'daki en büyük pazarlardan biri olduğu kesin. Tabii bir yerin pazar olması bir nüfusuyla, iki iklimiyle alakalı. Ve aynı zamanda da tabii fert başına düşen milli geliriyle alakalı. Türkiye buralara baktığınız zaman Avrupa'da neredeyse iklimlendirme bölümünde ise oradan biraz daha da ileridedir. Üretim üssü olarak bundan 15 sene önce Türkiye'de sadece Türk üreticiler vardı, Türk firmalar vardı. Bu globalleşme ile beraber bir sürü yabancı firma Türkiye'ye geldi, ortaklıklar kurdu, sahiplikler yaptı ve özellikle ısıtma tarafında çok sayıda yabancı firma bugün Türkiye'de hem üretim yapıyor, hem iç pazara satıyor, hem ihracat pazarına satıyor. Az önce ben bu yılki Türk pazarının 2 milyar dolar civarlarında olduğunu söylemiştim. 2014 yılında Türkiye'deki ihracata baktığınız zaman ısıtma tarafında aşağı yukarı 1,1 milyar dolar, serinletme tarafında da 700 milyon dolar, yani iç pazara yakın bir ihracat da Türkiye'den yapılmakta. Türkiye bu konuda hakikaten gerek Avrupa'da gerek Orta Doğu'da artık bahsedilir, dikkate alınır bir oyuncu.
Peki ihracatta hangi ülkeler ön plana çıkıyor?
Şimdi ben kendi firmamızdan örnek verirsem biz aşağı yukarı 57 ülkeye ihracat yapıyoruz. Afrika'dan, Güney Afrika'dan, bütün Körfez ülkelerinden, Avusturya, Yeni Zelanda, bütün Avrupa, Rusya, yani aynı zamanda bizim sektör fevkalade örgütlüdür. Bir de İhracatçılar Birliği vardır, iklimlendir. Ben onun yönetim kurulundayım. Baktığımız zaman bütün üreticiler, irili ufaklı herkes muazzam bir ihracat hevesi, örgütlenmesi ve gayreti içinde. Onun için Türkiye'nin hakikaten örnek sektörlerinden biri olduğunu söyleyebilirim.
Peki hangi tip ürünler daha çok tercih ediliyor? Ev tipi ürünlerden mi bahsediyoruz bu arada bu hareketlilik içerisinde?
Şimdi evet, hem ısıtma tarafında hem serinletme tarafında genel hatlarıyla ikiye ayırmak mümkün. Bir tanesi bu residential and light commercial dedikleri, yani ev ve hafif ticari dükkanlar vesaireler falan için kullanılan. Bir tanesi de ticari dediğimiz, yani büyük alışveriş merkezleri, oteller, değil mi? Buralarda böyle ufak klimalar göremezsiniz. Dolayısıyla ikiye ayrılmıştır ve pazar da aşağı yukarı büyüklük olarak birbirine eşittir. Aynı olay ısıtma tarafında da var. Yani kombiler, radyatörler, bunlar evlerinizde kullandığınız bireysel kullanım cihazları. Ama kazanlar, brülörler, merkezi sistemler de çok daha büyük. Dediğim gibi yine oteller, alışveriş merkezleri, büyük binalar gibi yerler için kullanılan. Büyük ticariler daha ziyade kurumsaldır. Onların mevsimsellikle bir alakası yoktur. Yani siz açılışta girerken yaz geliyor klima dediniz. Bireysel tüketicinin aklına yaz gelirken klima, kış gelirken kombi gelir.
Kombi geliyor, evet.
Ama kurumsal yatırımcı bunun bir yılın bu mevsimlerinin birbirinin peşi sıra geleceğini bilir, programlayarak yapar.
Dolayısıyla bu 2 milyar doları 500, 500, 500 gibi tam eşit olmasa bile 4 bölüme bölmek mümkündür.
Efendim özür dileyerek sözünüzü kesiyorum.
Rica ederim.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız konuşuyor.